Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan selamlar, sevgiler. Bu bölümümüzde tatlı bir ikram tarifi paylaşacağız. Krem şokola, ama şunu öncelikle söylemem gerekirse krem şokolayı mütevazı lezzetler tarzı hazırlayacağız. Ama önce tabii ki malzeme listesi. 1 litre süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 küçük paket çikolata yaklaşık 40 gram, 2 çorba kaşığı kakao, 1 çorba kaşığı kakaolu fındık kreması, 2 çorba kaşığı buğday nişastası, 2 çorba kaşığı pirinç unu ve 1 paket vanilya. Gördüğünüz gibi malzeme listemiz oldukça kısa. Yapımı da çok kolay bir tatlı. Öncelikle 1 litre soğuk sütü tencereye aktarıyoruz. 1 su bardağı toz şeker, 2 çorba kaşığı pirinç unu, 2 çorba kaşığı buğday nişastası, 2 çorba kaşığı kakao. Pirinç unu ve nişasta eriyene kadar karıştırıyoruz. Evet, şimdi 1 çorba kaşığı kakaolu fındık kremasını ekliyoruz. Krem şokola yapmanın çok değişik yolları var. Biz bugün böyle yöntemle yapmayı tercih ettik. Böyle bir çikolatamız var. Şimdi bunu da atıyoruz. Nasılsa pişerken eriyecek. Krem şokolayı orta ateşe yerleştiriyoruz. Sürekli karıştırarak, özellikle böyle bir çırpıcı kullanmanızı öneriyorum. Kıvam alana kadar pişiriyoruz. Krem şokola kıvam aldı. Nasıl anlıyoruz? Bakın göz göz şekiller oluşuyor. Son olarak bir paket vanilyayı da ekliyoruz. Karıştırıyoruz ve ateşi kapatıyoruz. Ateşten aldıktan sonra birkaç dakika daha buharı çıkması için karıştırıyoruz. Farkındaysanız muhallebiden biraz daha cıvık kıvamda oluyor. Artık kaselere aktarabiliriz. Biraz yukarıdan dökerek kaseleri dolduruyoruz.
Muhteşem bir tada sahip güzel bir tatlı. Buzdolabına koyacağız. Soğuduktan sonra üzerine istediğimiz malzemeyle süsleyerek servise sunacağız. Bu bölümümüzde mütevazi lezzetler tarzı krem şokola tatlısı hazırladık. Gördüğünüz gibi çok pratik, ikramı da çok şık. İnşallah en kısa sürede denersiniz ve bizleri hatırlarsınız. Şimdiden afiyet olsun.